Kalkmış bugün Tayyip diyor ki gitsinler. Nereye gitsinler la? Sen kimsin? Sen mi okuttun onları? Sen önce oğlunu askere gönder. Vallahi billahi namusuma ayetel kürsüye yemin ederim onların Müslümanlığından şüpheleniyorum. Ben eskiden cumamı bırakmazdım. Tayyip Erdoğan'a artık Bahçeli'ye nefret ediyorum. Ülkü ocaklarına büyüdüm, teşkilatçıydım. on tane oğlum olsa yine söylüyorum askere göndermem bu adamı için. Neyin peşindesin ya? Polis korkuyor, asker korkuyor bundan. Her şeyi avucunun içine almış. Benim diyor. Ya arkadaş sen niye benim diyorsun?
Müjde var mı şu ekonomiyi abi düzeltebilecekler mi?
Ne ekonomisi kardeş ya?
Yıl iki bin yirmi üç oldu abi.
Ne ekonomisi ya? altmış yaşına girdik, iki ay oldu emeklilik, yedi buçuk milyon maaş verecek. Ne emeklisi? Ev yok, bark yok, çoluk çocuk perişan, ne yapabilirsin? altmış yaşında kanser hastasıyım ben. Akciğer kanseriyim. Öleyim diye sigara içiyorum ben.
Şifa versin. Yapma be abi.
Vallahi billahi ya. Ya biz yaşarken ölüyüz zaten aslan yeğenim ya. Allah bizden sonraki nesillere, gençlere yardım etsin. Tayyip Erdoğan geleli ben Yozgatlıyım, milliyetçiyim, ülkü ocaklarında büyüdüm. Şimdi bırak milliyetçiliği, on tane oğlum olsa birini askere göndermem ben. Doldurdu Afganları, Suriyelileri, artı bilmem neleri. Sen neyin peşindesin abim ya? Biz benliğimizden geçmişik ya kardeşim benim ya. Eğer bugün Bahçeli namusuma, şerefime yana. Allah bir dese on sekiz derim ya. Ben ülkü ocaklarında büyüdüm. Tayyip Erdoğan muhtar olamaz diyordu. Yahu arkadaş sen bu memleketin çobanısın ya. Sen niye halkına sahip çıkmıyorsun, Suriyelilere sahip çıkıyorsun? Kim bunlar ya sokakta? Benim çoluğum çocuğum hep aç. Komple dolmuş burası Afganlısı. Hangi Afganlının ailesiyle gelmiş buraya soruyorum sana. Hepsi tetikçi, kaybedecek bir şey yok ki. Ama senin çoluğun çocuğun var kardeşim. Sen bir şey yapamazsın. İki tane kızım sağlıkçı, ikisi de özel hastanelerde, biri şu an çalışmıyor. Sağlıkçıların birçoğunu ne yaptı doktorlarımız, gitsinler dedi.
Dediler. Almanya'da alıyor şimdi, gelin diyor, duydun mu?
Evet alır tabii. Niye alır? Beni almaz ama doktorları alır.
Hemşireler, doktorlar hepsini alıyor Almanya.
Kardeşim sen bugün bir ülkenin babasısın ya şahıs. Sen benim doktoruma git diyemezsin. Ben okuttum onu, onun babası benim. Onun babası benim. Sen bu ülkenin cumhurbaşkanı, benim doktoruma git git, kalan bize yeter. Ne yeter bu çocuk zaten asistan ya. Ne yapabilir ya? Ya Allah benim ömrümden alsın, sağlıkçılara versin. O sağlıkçılar olmazsa bizim hiçbir şeyimiz olmaz. Neyin peşindesin ya? Polis korkuyor, asker korkuyor bundan. Her şeyi avucunun içine almış, almış. Hep benim diyor. Ya arkadaş sen niye benim diyorsun? Yani bu memleket kime kalır? Kalsa Sultan Süleyman'a kalırdı ya. Ya biraz Allah'tan korkun, Allah'tan al. Biri ne dedi bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Komşu maç yatan, yatarken dok yatan bizden değildi diyor. Biz onun ümmeti değil miyiz? Vallahi billahi ağlıyorum ben. Pazara çıkıyorum, kadın çocuğuna kivi alamıyor veya bir meyve alamıyor ya. Buldum dedim geçen gün, çıkarttım da Kızım dedim şu parayı dedim. Ha işte altmış yaşındayım olan bula. Şurada yarım ekmek yesem eve yol parası kalmaz ya. Ha işte yüz lira para var ya. Çıkarsın bana hangi delikanlının cebinden üç beş milyon çıkıyor. Yalan konuşuyorlar. Abi senin benim partim değil. Bizim artık sağ sol devrini bırakalım.
Bravo.
Allah'tan korkalım. Sadece ne yapalım? Bir ülkemize sahip çıkalım.
Milli bir seferberlik gibi bir şey ilan edilsin abi ya.
Ta, tabii canım.
Şu parti marti işleri bitsin ya.
Halk duyarsız korku. Kardeşim AK Parti, Kara Parti sorun değil.
Kalmadı.
Tayyip değil artık sorun. Bu memleketin toprakları kolay alınmadı. Kılıçla kanla alındı.
Yüz binlerce şehidimiz var. Yüz binlerce.
Şehit verilerek alınan kanlar sen kalkıp da efendime Katarlara şuraya buraya satamazsın benim ülkemin toprağını. İstanbul'da bir karış toprağın var mı? Kimin kaldı? Ya arkadaş benim bütün komşularım, Yozgatlı hemşerilerim Suriyelilere verdiler. Hepsine kin gütüyor. Müslüman olamaz bunlar kardeşim, Afganlıya, Suriyeliye. Bu ne, ne, nereye gidiyoruz biz? Ya ben var ya, ben cuma namazına gitmiyorum artık.
Gençlerimiz de ülkeden çıkmak istiyor.
Ben eskiden cumamı bırakmazdım. Tayyip Erdoğan'a artık Bahçeli'ye nefret ediyorum. Ocaklarda büyüdüm ben. Ülkü ocaklarına büyüdüm, teşkilatçıydım. on tane oğlum olsa yine söylüyorum askere göndermem bu adamın için. Sen nesin, kimsin? Yeter artık ya.
Nereye götürüyor? Ben gider miyim?
Yeter artık. Hatta bu memlekette Çanakkale'de Kürdü, Lazı, Çerkezi hep biz kardeşiz. Ne dedi bizim? Bizim babamız Adem, anamız Hava'dır. Bizim birbirimizden hiç kimse koparamaz kardeşim. Bu Diyarbakırlısı da bizim benim kardeşim, Ağrılısı da, Konyalısı da. Biz kardeşim, bu memleket kolay kazanılmadı.
Götürüyor onlara veriyor.
Sen bu memleketi çok basit hemen satamazsın. Satamazsın. Neyin peşindesin? Benim doktoruma sen git diyemezsin. Sen kimsin ya? Atla gel de beni at içeriye. Atın gücünüz, gücünüz yeter, atarsınız, içeride çürürüm. Hiç fark etmez. Ayıp ayıp yaptıkları ayıp. Kanser hastalarının ilaçlarını istese bulunmaz mı? Eczacılarla devletin işine gelmiyor. Binlerce hastalara ben moral veriyorum. Hastalık misafirdir diyorum. Allah'tan geldiği için ben Allah'tan gelene şükrediyorum. Ben onlar gibi Müslüman değilim. Şu kadın ağlasa ben de ağlarım. Vallahi billahi namusuma ayetel kürsüye yemin ederim. Onların Müslümanlığından şüpheleniyorum. Bir tane milletvekili yok bu ülkede namuslu bir adam. Hepsi benim için sıfır. Şu halka bak ya. Peynirin kilo iki yüz lira. Ev kirası on lira olmuş. Fakir fukara çocukların geleceği bitmiş. Bu çocuklar bu saatten sonra şu kızımız evlenecek de. Bana bak ev alacak. Dört gün sonra boşanıyorlar.
Ev alma işi bitti. Ev alma işi.
Ya Süleyman Soylu bu memleketin babası. Ne yaptı ya? Dedi babası gitti Mehmet Ağar'ın koltuğuna dedi ki benim tekerime ona taş koyma seni evinden alırım dedi. Süleyman Soylu ne zaman İçişleri Bakan oldu bu ülkenin uyuşturucusu çoğaldı kardeşim. Bizim gençlerimizin hepsi tamamen uyuşturucu bağımlısı oldu. Gençliği bizi bitirdiler ya. Ben bir oğlumu kaybetmişim hayatında. Tabii canım iki kızım sağlıkçı, birisi de koç gibi ya otuz üç yaşında uyuşturucu bağımlısı. Bunun sebebi suçlusu ben değilim. Vallahi devlet, billahi devlet. Rahat kazanıyorlar.
İstese bitirmezler mi? yirmi dört saatte ben ilkokul mezunuyum, bitiririm uyuşturucuyu. İşlerine geliyor. Fakirin, fıkarın çocuğu sokaklarda ölüyor. Uyuşturucunun neyi bitiremiyorlar? Ayıp, ayıp, ayıp. Bu devlet utansalar orada oturmazlar. Yedi buçuk milyona insanlar talim ediyor. Onlar da orada daha kendilerine zam yapıyorlar.
yetmiş bin küsür lira alıyorlar abi.
He, ula utanmıyorlar da ya. Onların yüzünden ben camiye gitmiyorum la. La ya kardeş, şu çocuklarda büyüdüm, bahçelerin. Onun cenaze namazına namusuma gitmem. Hangi ülkücü varsa gelsin benden karşısın. Biz bu memleketin topraklarını kolay kazandık. Tayyip Erdoğan muhtar olamazdı. Arkasında bas bas bağırıyordu. Şimdi onun ne oldu? Kuklası oldu. Ayıp ayıp. Bu memleketin çocuğu, Kürdü, Lazı, Arabı. Arabı boş ver. Peygamber Efendimiz bile kabul etmedi onları. Biz bölünmeziz.
Hep beraber, hep beraber.
Bırak. Şu adam da benim kardeşim, o da benim kardeşim.
Abi ağzına sağlık.
Allah'a emanet olun. Öyle mi?
Şifalar diliyorum abi.
Sağ ol abi. Allah cemi cümlemize versin.
Ne durumda? Hastalık ne durumda? İyileşme olmu var mı inşallah?
Abi Allah'tan gelene şükredeceğiz. Ben şükür kendi kendime elli kiloya inmiştim iki sene önce. Bana Tepecik Göğüs Hastanesi elli kiloya indim de ben mamayla besleniyordum bak buralarımda. Burada hortumla mamayla besleniyordum. Çok şükür Allah'tan geldiği için şükrettim. Bütün hastalarımıza diyorum ki kanser hastalarımıza hiç hastalıktan korkmayın, direnin. Yemeye çalışın zoraki. Doktorlarımız çok güzel. İnan dokuz Eylül'deki doktorlarımıza var ya, bütün sağlıkçı Allah benim ömrümü versin onlara. Niye biliyor musun? Kalkmış bugün Tayyip diyor ki gitsinler. Nereye gitsinler la? Sen kimsin? Sen mi okuttun onları? Sen mi okuttun? Sen önce oğlunu askere gönder. Benim adamlarımı kalktı, benim çoluğuma çocuğuma güvenerek haydın filan yere, haydın filan yere. Bir ev, genelde fakirlerin evine ateş düşüyor. Bu nedir ya? Bunlar da yayınlayın, hiç korkmayın.
Yayınlayacağım abi sana ama sarılmak istiyorum.
Gelsin beni alsınlar evden.
Sana sarılmak istiyorum abi.
Buca'da oturuyorum ben, Buca'da.
Allah şifa versin.
Hadi Allah'a emanet olun. Bizim çocuklarımız içiyor, uyuşturucu içiyor. Tayyip Erdoğan'la benim kara gözlü. Ulan ben bir Suriye'yi bir tane çocuğa değişmem be. Var mı öyle bir şey ya? Allah'a emanet olun kardeş.
Sağ ol abicim.
Yayınlayın geç.
Bu A K P'li dayılar gibi sorayım mı önce? Yayınlayacak mısınız bunu?
<laughs> Yayınlayacağız abi.
<laughs> Tamam.
Nerede? YouTube kanalı mı bu?
YouTube tüylü mikrofon.
Vallahi hayatım, hani ne sen sor ne ben söyleyeyim derler ya. Memleketin hali, memleketin hali hani iç güveysinden hallice derler ya. Memleket bitmiş vaziyette. Ekonomi, ahlak, sağlık, ordu, siyaset, aklına ne geliyor?
Ordu.
Her şey bitmiş vaziyette. Yerle yeksan. Yerle yeksan. Kimsenin kimseye ne güveni var, ne saygısı var, ne muhabbeti var. Bak, bu, bu, bu sosyolojik bir durum. Artı ekonomi bitik. Üre, üret.
Bir de öteki saydıklarını hemen düzeltemezsin ha. Milletin psikolojisi öyle bir bozuldu ki yıllar alır düzelmesi.
Bak, bak işte bu bir yirmi senede, bak yirmi senede bütün değerlerimizi yitirdik. Bütün değerlerimizi yitirdik. Yani ne küçük küçüklüğünü biliyor, ne büyük büyüklüğünü biliyor, ne saygı var, ne sevgi var. Hiçbir şey kalmadı.
Televizyon programlarını efendim biz Ee, yani namaz kılan temiz insanlar diye verildi ilk başta.
Müslüman elhamdülillah, evet.
Abi o günden bugüne kadar evlilik yarışmaları, milleti rezil eden yarışmalar hepsi serbest. Buna buna nasıl mütedeyyin?
Güzel abim bak ben, ben elli altı yaşındayım.
Ben anlamadım abi.
Bak ben elli altı yaşındayım. Eskiden eskiden namaz kılan, yani mütedeyyin, yani dindar insanlar, bak siyasi İslamcılar değil.
Güvenilir bakılırdı değil mi abi?
Böyle mütedeyyin insanlara biz saygı duyardık. Bu adam namaz kılıyor, bu adam Allah korkulu diye.
Herkes saygı.
Şimdi bak o da kalmadı.
Kalmadı.
Yani bu adam şeytanla beraber seccadede on dokuz tane takla atıyor. Bu adam elli tane fitne fücur düşünüyor ama namaz kılıyor. Buna da saygı kalmadı.
Değerlerimiz de kaybedildi. Yani onu da söyleyeyim.
Ben onu anlatmaya çalışayım en başta.
Bravo.
Yani yerle bir. Şimdi sosyal toplumun sosyal ahlakı bittiği zaman her şey biter.
Eyvah eyvah. O toplumların sonu ama çok kötü oluyor abi o zaman.
Ya işte, Maalesef. İşte.
Yani gene çeken de biz olacağız abi. Büyüklere gene bir şey olmaz. Onlar uçaklarına biner giderler yani.
Ben bana kalırsa belki çok faşizan bir düşünce olacak ama aynı Adolf Hitler'in yaptığı gibi. otuz beş yaşın üzerinde, bak ben dahil, ben elli altı yaşındayım. otuz beş yaşın üzerinde herkesi sabun fabrikasına göndereceğiz.
<laughs> Abi dur ya.
Ama ama gel gelelim, gel gelelim bunlar köpürmez de.
Kurtaracağız.
Bunlar köpürmez. Yok yemin ediyorum bunları sabun yap gene köpürmezler, gene köpürmezler.
Abicim saygılarımızı sunuyoruz.
Eyvallah.
Teşekkür.
Bence bu saatten sonra mümkün değil ama.
Ama umudumuz vardı. iki bin yirmi üç aslında hedefleri vardı. Ee, ne oldu abla böyle bize ya?
Yani böyle savaşlar falan çıkınca hiçbir umudumuz kalmadı. Tükendik diyebiliriz.
Hiç umut yok mu içinizde düzelme?
Bence genç insanlar gelmeli.
Doğru.
<laughs> Evet.
Hepsi yetmiş altmış yaşında, doğru.
Ne kadar sağlıklı düşünebilir, ne kadar sağlıklı karar verip alabilirler yani.
Zamanı da yakalayamaz. Zaman çok hızlı ilerliyor çünkü şimdi.
Ya evet. Evet. Çünkü artık bu yaşlılıklar bir kalksa, şöyle genç nesil gelse de piyasaya canlılık gelse çok güzel olur.
İnşallah. İnşallah efendim.
Evet.
Saygılar.
Ekonomi ne zaman düzelecek? Ee, bir bilgimiz yok, bir fikrimiz yok o konuyla alakalı.
Peki senin ekonomi ne durumda abi? Gidiyor mu? Gemi gidiyor mu?
Şükür. Şükür ya Allah'a şükür. Gülmüyoruz da ağlamıyoruz da.
Borç isteyen var mı? Telefonlar çalıyor mu? Borç isteyenler geliyor mu? Nedir durum?
Vallahi o borç edinenler için herhalde. Bizim daha şu anda bir borcumuz yok çok şükür.
Yok, sizden borç istiyorlar mı? Bir de o da o çıkmış şimdi, sürekli borç var değil mi?
E, tabii ki tabii ki isteyen var, isteyen var. İpin ucunu kaçıran çok var.
Kiralar abi ne durumda sizin mahallede?
Kiralar uçuk fiyatlar.
Nasıl ödüyor, ödeyecekler bu sene bu kiraları bu insanlar? on bin liradan aşağı kira yok diyorlar.
Evet doğru.
Sizin mahallede de öyle mi? on bin lira.
Evet, Buca tarafında öyle sekiz bin liradan dokuz bin liradan başlıyor. on, on iki bin, on beş bin. Evine göre değişir.
Buca'da da bir milyon nüfus var abi be.
Evet.
Ben diyorum ki Buca'yı AK Parti kazanacak. Ne diyorsun?
Vallahi ben o konuyla alakalı yorum yapamıyorum.
C H P'den çıkacak diyorum.
Tamamıyla insanların. Hı?
Ben benim öngörüm C H P'den çıkacak Buca'da. Çünkü muhalifler oy kullanmaya gitmeyecek çoğusu. Ben öyle düşünüyorum.
Vallahi bilmiyorum o konuyla alakalı.
AK Parti'ye geçerse acayip olmaz mı abi? bir milyon nüfuslu C H P bayağı fena kan kaybeder. İlk defa C H P'de bir şeyler kaybetmiş olur belki. Belki aklı başına gelir.
Tabii ki C H P'nin C H P'nin kalesi sonuçta burası yani.
Ya kalesi diyorlar, vallahi değil abi.
İzmir.
Bak burada C H P bir buçuk milyon oy alıyor, AK Parti de bir milyon alıyor. Bundan önce on beş yirmi yıl Burhan Özfatura yönetti burayı. Burası C H P'nin kalesi değil normalde.
C H P'nin sadece en çok oy aldığı yerlerden bir tanesi. O kadar. Çünkü burası değişecek abi, göreceksin. Bak gör. Buraya yazıyorum, İzmir'in yönetimi değişecek. AK Parti alacak demiyorum ama yeni partiler kurulabilir abi. Yeni bir partiyi görse şu millet, biraz milli, milli sever, vatanperver bir parti görse herkes gider verir vallahi. Bıktı millet çünkü.
Evet, doğrudur.
Ama parti de çıkmıyor.
Diyorum ya yani e, dünya olarak aslında ekonomi olarak çok kötü durumdayız.
Çok kötü.
Sadece Türkiye olarak düşünmemek lazım bunu.
Ama burada da otuz katı olmaz be abi dolar. Yani insan şu Türk lirasının değerini bu kadar düşürtür mü ya?
Son yaklaşık üç yılda e, yüzde bin olarak bir şeylerin artması e, pek mantık işi değil.
Ya. Burası
Gerçekten de yüzde bin. Benim yaşım kırk altı, ben bu yaşıma kadar böyle bir artış yaşamadım. Böyle bir artış görmedim.
o gençliğindeki doksan dokuzu da gördün sen, doksan dokuz krizini de.
Gördüm, gördüm.
Ama gene de böyle değil diyor.
Yani o zamanlarda bile yüzde yüzler yaşandı. Biz bunları gördük. Şu an yüzde bin son üç senede çok mantıklı bir şey değil yani.
Hiç düzeleceğini düşünmüyorum.
O abi o kadar müjde verdiler iki bin yirmi üçte dünyanın ilk beş ekonomisinden girecektik.
Ee, şöyle söyleyeyim ben, ee, şu anda emekli maaşına beş bin T L şey verdiler değil mi? Ben daha işe başlayalı on gün oluyor ve ben bundan faydalanamıyorum.
O, bir de öyle durum var.
Ne anladım? Evet. Akıl var, mantık var. Ya bunu bütün emeklilere versin ya hiçbirine vermezsin.
Değil mi?
Sonuçta hepsi emekli.
Çalışan emeklilere beş bin T L vermiyorlar. Doğru mu anladım?
Aynen öyle.
Siz de çalışmak zorundasınız çünkü emekli maaşı yetmiyor.
Mecburum, yetmez. Benim kiram emekli maaşım kadar. Nasıl yetireceğim?
İmkansız.
Nasıl?
Peki bir içinizde umut yok mudur? iki yıla, üç yıla bir düzelme belki. otuz çünkü dolar abi, elli mi olacak yani? Nereye gidiyoruz?
Abi sigaraya ne oldu diye düşün bakayım. Madem düzeltecektik, düzelecektik ya.
elli dört. Yok. O zaman umut yok.
Hangi tarafa doğru gidiyor sizce?
Kötü kötü tarafa doğru gidiyoruz.
Yorum yapmaya gerek yok.
Peki sağ olun abi. Abi ekonomi düzelir mi? Öngörüler ne durumda?
Ha, bu gidişle ekonomi zor düzelir kardeşim.
Değil mi?
Zor düzelir yani.
Abi ama ekonominin bozulduğu yerde ahlak da beklenmez ki. Sıkışan adam bebesi evde ağlıyor, aç, ne yapacak?
Allah yardımcısı olsun diyelim. Yani kötü günlerden, zor günlerden geçiyoruz. Yani
Peki daha zor günler gelecek mi abi? Bu dünya biliyorsun.
ben ben bu gidişatın iyi olacağını düşünmüyorum hani. iki yıl, üç yıl daha böyle daha da kötüye gideriz biz.
Abi.
Bir, bir herhalde Tansu Çiller krizini de yaşadık.
Bu kadar değil miydi o zaman?
Evet, o bu kadar değildi.
Bir de şimdi savaş durumu da söz konusu. Bak abi Amerika gemilerini gönderdi.
E abi bundan hadi savaş diyelim bir ay iki ay önce çıktı. E bundan önce savaş mı vardı?
Yok. İşte diyorum ki bir de savaş eklenirse bunun üstüne hani endişelerimiz var.
Evet. E yani şey, e, olsa euro, euro olur elli lira.
Bir çorap yüz T L mi olacak? O zaman bu da bu da pahalanıyor, bu da pahalanıyor.
Ha. Hepsi pahalanır. O ne olacak? Alım gücümüz düşecek. Olan da her zaman var, olmayan biraz daha aşağı batacak. Bu kadar.
Ah abi. Eyvallah abi. Saygılar.
Eyvallah abi.
Müjde üstüne müjde. <laughs> Abi saygılar. Ya vatandaş tabii ne yapsın? Ümit yok. Bende ümit var mı? Bende azıcık da olsa ümit var. O ümidimi kaybedersem röportaj yapamam arkadaşlar. Ama ne olursa olsun bakın tekrar rica ediyorum lütfen. Lütfen arkadaşlar küfürlü yorumlar yapmayalım. Şahsıma küfrediyorsunuz, yapmayın. Bak ben burada herkesi konuşturmaya çalışıyorum. Hala saygısızlığa devam ediyorsunuz. Lütfen bunları yapmayalım. Partilerin gazına gelmeyelim. Bakın Tayyip Erdoğan'ın gazına geldi millet.
Verdi oyu, ne oldu? Hiçbir şey yapamadılar, daha beter yaptılar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun gazına geldi millet, ne oldu? Perişan ettiler milleti. Bu siyasetçilere güvenmeyin arkadaşlar. Saygılar.